Neden önceden aramadın?
Arayacaktım da seni o çocukla eve girerken gördüm.
Ha, Arda'yla mı? Niye seslenmedin ki? Yani ben fizik ödevi yaparken sigorta yaptırdım da yardım etmek için gelmişti.
Gördüm. Emel ablayla beraber çıkıyorlardı.
Ha evet işte Emel ablanın yeğeni. Neyse ya iyi ki geldin. Benim de şu ödeve çok canım sıkılmıştı.
Yani beni gördüğüne sevindin mi?
Evet. Zaten sen gittiğinden beri mahallede hiç arkadaşım kalmadı. Ya İrem desen onunla konuşulmuyor bile zaten.
Sen istesen ben hep gelirim.
Olur tabii de yani her gün gelirsen annemler dersleri serdiğimizi düşünür. Hem senin teyzen kızar hem de biliyorsun annemiz paralar.
Doğru biliyorum. <laughs> O zaman bir gün beraber ders çalışırız. Olmaz mı?
Olur tabii.
Tamam o zaman. Şu köşede bir tane wafflecı var da gece geç saatlere kadar açık oluyor. Gidelim mi?
Tamam olur ama fazla gecikmek yok. Alıp yolda yiyeceğiz.
Tamam o zaman gidelim mi?